Arkadaşlar merhaba. Sinüs x bölü x oranının x sıfıra giderken ne olduğunu merak ediyorum. Matematik kitaplarında bu oranın 1 olduğu söyleniyor ve ispat yapılıyor. Ben bu ispatı biraz farklı yoldan ele alacağım. <clears throat> Ancak bunun matematik anlamda kabul görebilmesi için dairenin alanını hesaplamayı biliyor olmamız gerekiyor. Bir birim çemberden şöyle bir daire dilimi aldığımızı düşünelim. Şu açı teta ise şurası kosinüs teta, burası da sinüs teta'dır. <clears throat> Şuradaki üçgenin alanı A1, şu parçacığın alanı A2 ise A1 alanını sinüs teta çarpı kosinüs teta bölü 2, A2 alanını ise teta bölü 2 yazabilirim. O halde şuradaki şu küçük parçacığın alanı A eşittir A2 eksi A1, o da eşittir teta bölü 2 eksi sinüs teta kosinüs teta bölü 2'dir. Teta sıfıra giderken A alanı şurası sıfıra gidiyor. Sinüs 0 0, kosinüs 0 1 sıfıra gidiyor. Şu alanı, şuradaki parçacığı tekrar çiziyorum. Teta sıfıra giderken şu kenarlar birden küçük değerler almaya başlıyor. A ve B olsun bunlar. Şuraya bir üçgen çiziyorum. Şuraya hipotenüs dersem, şu yayın uzunluğunda da y dersem, y'nin de teta olduğunu biliyoruz. <clears throat> H'ın Şu üçgende her zaman için A'dan büyük olduğunu, her zaman için B'den büyük olduğunu, A'nın B'ye eşit ya da büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ama her zaman için H kenarlardan daha uzundur. Şimdi A alanının H'a oranına bakalım. A bölü H alan teta açısı sıfıra giderken A sıfıra gidiyor. A sıfıra giderken H da sıfıra gidiyor. Acaba burada bir belirsizlik durumu var mı? <clears throat> Şurada H her zaman için A ve B'den daha büyükse, A ve B de birden küçük değerlerse, A çarpı B bölü H'ın 0 bölü 0 belirsizliği değil, 0 olduğunu görebilmemiz lazım. Birden küçük değerlerse, H da her zaman A ve B'den büyükse, o zaman burada sıfırın daha büyük bir değere oranından bahsedilmektedir. O halde bu oran sıfırdır. Eğer burada bir sorumuz yoksa A bölü H'ın oran A bölü H'ın sıfır olduğunu biliyorsak A bölü Y'nin de sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Y H'tan daha da büyüktür. Şu düzenekte hipotenüs uzunluğumuzdan daha uzun bir yay parçamız var. O halde A bölü Y de sıfırdır. Şu alan sıfıra giderken. A bölü Y yerine şunun Y'ye oranı, Y yerine de teta yazarsam A bölü teta eşittir 1 bölü 2 eksi sinüs teta bölü teta çarpı kosinüs teta bölü 2'dir. Bu da sıfırdır. Sinüs sıfırda şurada hala belirsizliğimiz devam ediyor. Şurası sıfırda 1 bölü 2. O halde 0 eşittir 1 bölü 2 eksi sinüs teta bölü teta çarpı 1 bölü 2. Teta sıfıra giderken. Şu eşitliğin sağlanabilmesi için şu teta ile karışmasın. 0.
Şuranın 1 olması gerektiği aşikardır. O halde limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x oranı 1'dir. Görüşmek üzere.